Daha önce 13 farklı parçayı üst üste koyup birleştirip bir lama yaptım. Sonrasında bu 13 parçayı, lama olan parçayı eşit bir şekilde 5 eşit parçaya bölüp bir kez daha birleştirip uzattım. Şu anda ne yaptı? 13 çarpı 5, 65 kat oldu. Şu anda son yaptığım lamayı da 3 eşit parçaya böldüm. Her biri 65 kat olan 3 parçayı birleştirip tekrardan bunu bir lama yaptığımızda 60, 120, 180, 189 katlık bir malzeme elde edeceğiz. Yani Damaskus'ta çok önemli bir katlama yöntemi. 65 kat yaptığımız lamayı 3 eşit parçaya böldük. Tekrar üstüne koyduk. Şimdi yaktığımız ateşin içine koyup her biri 65 kat olan 3 parçayı birleştirip ortaya 189 katlık bir Damaskus çeliği lama getireceğiz. Yapmaya başlıyoruz. Evet, şimdi tam tamına şöylesine 189 katlık bir Damaskus lamamızı hazırladık. İsmim Yusuf Bayyiğit, 60 yaşındayım. Adıyaman doğumluyum aslen. 1969 yılından beri Malatya'da yaşıyoruz. Sıcak demirciyim. Sıcak demircilikte 53 yılımı tamamladım. Son 20 yıldan itibarendir yine teknolojiden dolayı internet üzerinden Damaskus yapımlarını izledim yabancı yayınlardan dolayı. Tamamen benim Hakim olabileceğim bir konu olduğunu gördüm. Birkaç denemeden sonra aslında Damaskus yapımının son derece zor, meşakkatli, bilgi, beceri ve tecrübeye dayalı bir çalışma olduğunu ancak ben bu işi başardım. Çünkü uzun yılların deneyimi ve birikimi vardı bende. Bunu başardım. Bugün Türkiye'de ve dünyada sayılı Damaskus yapan ustalardan biriyim. Kullanılan iki farklı çelik. Bu iki farklı çeliğin ürün bittikten sonraki asitlemeden dolayı renk kontrastlarının oluşması için biri açık biri koyu renkli hale gelmesi için zaten ayrı çelikler kullanılıyor. Bununla birlikte biri yumuşak olan bir çelik, karbon oranı düşük, diğeri son derece sert olan kırılgan bir çelik kullanılıyor. AB, AB üst üste konulur. Yumuşak olan çelikler sert olan çeliğin kırılmasını engelliyor. Sert olan çelik yumuşak olan çeliğin eğilmesini engelliyor. Her haliyle bugün sanayide teknolojinin üretmiş olduğu ürünlerden çok daha mukavemetli ve görseli güzel bir hale geliyor. Bugüne kadar yaptığım hiçbir ürünün beğenilmediğine rastlamadım. Alıcısı olsun, müşteri olsun, ziyaretçiler olsun, eş dostlar olsun yaptığım tüm ürünleri son derece beğenerek gözlemliyorlar. Bu konuda da aldığım takdirler üst düzeydedir. Evet, çırak yetiştiriyor muyum? Çırak maalesef şöyle söyleyeyim, mesleğin tehlikesi açısından kesici, delici, yaralayıcı olduğu için kanunlar diyor ki 16 yaşın altındaki bir çocuğu bu meslekte çalıştıramazsın diyor. Ancak önceki yıllarda bazı meslek okullarında seminerle birlikte atölyeye inerek atölyede o metal bölümü öğrencilerine pratik olarak Damaskus'un nasıl yapıldığı anlatımım, sunumum olmuştur. Fakat ben bunu heyecanla, büyük bir heyecanla şu anda Büyükşehir Belediye Başkanımız tarafından yapılan girişimlerle heyecanla bekliyorum. Bu işin kursunu oluşturacağız. Okullarda metal bölümü öğrencilerini yanımıza alacağız. Bunlarla birlikte Damaskus yapımı ve Damaskus'tan neler yapılabilir, hangi ürünler, desen çalışmaları neler olur, bunları hep birlikte çalışarak değerlendireceğiz ve gelecek kuşaklara mesleği aktarma adına elimizden ne geliyorsa aktarmaya çalışacağız. Burası Malatya Büyükşehir Belediyesi'ne ait Sanat Sokağı denilen yerdeki atölyemde Damaskus'tan yaptığım birçok ürün burada cam mekanların içinde sergilenmekte. Bunların tamamına yakını benim kendi özel çalışmalarım, özel tasarımlarım.
Yaptığım bu çalışmalardan dolayı Kültür ve Turizm Bakanlığı bana devlet sanatçılığı unvanı verdi. Bu unvanı büyük bir gururla taşıyorum. Kimliğini gururla cebimde taşıyorum. Yaptığım Damaskus ürünlerin kabulü öyle bir noktaya geldi ki bugün Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a kadar yaptığım ürünler verildi. Geçen yıl Büyükşehir Belediye Başkanımızın Ankara'da Sayın Cumhurbaşkanımızı ziyaret sırasında benim yapmış olduğum 325 kattan oluşan şu elimdeki yarıntı olan kılıca benzer. Bu henüz tamamlanmamış. Bu da Damaskus daha sonra asite girdiğinde desenler oluşacak. Ancak o kılıç daha heybetli bir kılıçtı. Türk vurgusu yöntemiyle yaptığım bir kılıçtı. Sayın Cumhurbaşkanımıza takdim edildi. 325 kattan oluşan Damaskus zırh kesen kılıçtı o kılıç. Osmanlı'nın her dönemde savaş durumuna göre tasarladığı kılıçlar vardı. Düşmanın zırhlı kıyafetleri giydiği dönemde zırhı parçalaması açısından hem son derece ağır hem şu yalmalı dediğimiz bölgedeki kavisin fazla oluşundan dolayı düşmana vurulduğunda zırhı yırtsın diye tasarlanan bir kılıçtı. Ben de bunu büyük bir özveriyle en az 3 ay sürecek bir çalışmayla Sayın Cumhurbaşkanıma kılıcını yapıp verdim. Sayın Başkanımız kendisine takdim etti. Bunun da gururunu yaşıyorum.